Isparta Belediyesi tarafından şehrin seyir terası Kirazlıdere'nin yapılması ve büyük beğeni kazanmasının ardından yeni bir mesirelik alan olarak düzenlenmesinde son aşamaya gelinen Andık Deresi bölgesinde de çalışmalar aralıksız devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında şehrin seyir terası Kirazlıdere ile Andık Deresi'ni birbirine bağlayan dağ yolunun renkli baskılı asfaltlanması geçen günlerde tamamlanmıştı. Aydınlatma çalışmaları da biten Andık yolu üzerindeki dağ bölgesinden de taş ve kaya parçalarının koparak can ve mal güvenliğini tehdit etmemesi amacıyla belli bölgelere şev koruyucu çelik tel döşeniyor. Dağ yamacında bulunan uygulamalar 15.000 metrekarelik bir alanda uygulanacak. Daha önceki uygulamada ise Kirazlıdere bölgesinde 5.000 metrekarelik şev koruyucu çelik tel döşenmişti. Böylece çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Kirazlıdere ve Andık Deresi yol bölgesinde toplam 20.000 metrekarelik alanda şev koruyucu çelik tel döşeme çalışması tamamlanmış olacak.